Şimdi duvarların içinde kaç tane titan var sorusunu cevaplamak için bize iki tanecik bilgi lazım. Muazzam devin ve duvarların yatay uzunluğu ne? Ama hesap yapmaya geçmeden önce sizden duvarın içinde kaç tane titan olduğuna dair bir tahminde bulunmanızı istiyorum. Video sonunda karşılaştıralım. Öncelikle basitten başlayalım ve muazzam devin uzunluğuna bir bakalım. Şimdi belki bu resmi çoğu yerde görmüşsünüzdür. Bir ara devlerin boyunu karşılaştırmak için kullanılan bayağı popüler bir resimdi. Bu resim bize muazzam devin boyunu görsel olarak çok iyi anlatıyor. Ve bir de üstüne sayı veriyor. Bu resim sayesinde görüyoruz ki muazzam devin boyu altmış metre. Peki bu devin genişliğini nasıl bulacağız? Aslında çok zor değil. Muazzam devin üstüne altmış metrelik dikey bir çubuk koyalım. Şimdi bir de altmış metrelik yatay çubuk koyalım. Bu altmış metrelik yatay çubuğu devin en çıkıntılı bölgesine, yani ellerine doğru getirelim. Şimdi deneme olarak altmış metrelik yatay çubuğumuzu üçe bölerek yirmi metrelik bir çubuk haline getirelim. Evet, aşağı yukarı bu yirmi metrelik çubuk bize devin genişliğini veriyor. Ama biz bu yirmi metrelik çubuğa göre hesap yaparsak devler tıkış tıkış olur ve arada neredeyse hiç boşluk kalmaz. Bu çubuğu yirmi yerine yirmi beş metre yapınca daha sağlıklı bir hesap oluyor. O yüzden biz de hesaplarımızda yirmi beş metreyi kullanacağız. Şimdi ilk bilgimizi bulduk. Muazzam devin genişliği yirmi beş metreymiş. Şimdi öğrenmemiz gereken ikinci bilgiye geçelim. Duvarların genişliği ne kadar? Bir de bu duvarlar bizim evlerde kullandığımız gibi düz bir şekilde değiller. Duvarlar daire şeklindeler. Bu daire olayı hesap yaparken işimizi birazcık zorlaştıracak. Hesap yapmaya geçmeden önce basit bir şey bilmemiz gerekiyor. Dairenin çevresini yarıçap ile nasıl hesaplarız? Şimdi matematikle pek aranız yoksa korkmayın, sizi sıkmadan basit ve hızlı bir şekilde anlatacağım. Şimdi bu daire. Bu kısımlarda dairenin çevresi. Dairenin tam ortasına bir nokta koyalım ve bu noktadan bir çizgi çekelim. Evet, bu çektiğimiz çizgi yarıçap oluyor. Çünkü yarısına kadar çektik. Bu kadar basit. Bakın burası tanıdık geldi mi? Evet, map bize zaten yarıçapını veriyor. Bir de üstüne duvarlar mükemmel şekilde daire. Şimdi duvarların ortasındaki Mitras'tan Wall Sina'ya gitmemiz iki yüz elli kilometre. Yani bu çizgi az önce öğrendiğimiz yarıçapımız oluyor. O zaman Wall Sina duvarının çevresini hesaplamak için artık elimizde yeterli bilgi var. Peki yarıçap nedir? Dairenin çevresi nedir öğrendik. Ama nasıl dairenin çevresini metre olarak bulacağız? Evet, bunun için de basit bir formül var. iki çarpı pi sayısı çarpı yarıçap. Pi sayısını biliyoruz, üç virgül on dört. Zaten Wall Sina'nın yarıçapı da iki yüz elli kilometreydi. Yani bunları birleştirdiğimizde formülümüz iki çarpı üç virgül on dört çarpı iki yüz elli kilometre oluyor. Ama biz bu hesabı kilometre değil de metre olarak yapalım. Çünkü devleri metreyle ölçüyoruz ve metreyle hesap yaparsak işimiz daha kolay olur. Bu iki yüz elli kilometreyi iki yüz elli bin metre yapalım. Daha sonra iki çarpı üç virgül on dört çarpı iki yüz elli bini hesap makinesine atınca bize bir milyon beş yüz yetmiş bin metre veriyor. Wall Sina'nın metre cinsinden uzunluğunu bulduk. Şimdi bu formülü tekrarlayıp diğer duvarların da uzunluğunu bulacağız.
Wall Sina bir milyon beş yüz yetmiş metre, Wall Rose iki milyon üç yüz seksen altı bin dört yüz metre, Wall Maria ise üç milyon on dört bin dört yüz metre. Bu üç duvarda toplayınca altı milyon dokuz yüz yetmiş bin sekiz yüz metre ediyor. Oh, söylerken bile yoruldum. Şimdi başta bulduğumuz yirmi beş metrelik muazzam devin genişliğiyle duvarı bölünce elimizde iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz otuz iki adet titan oluyor. Bir de belki dikkat etmişsinizdir. Bu üç duvarın dışında küçük yarım daire şeklinde duvarlar da vardı. Bunu hesaplamak için biraz araştırma yaptım ve şöyle bir görsel buldum. Bu görsele baktığımızda her iki taş çıkıntısının arasına bir tane dev sığıyor gibi duruyor. Haydi şimdi amele gibi teker teker sayalım. Evet, tam yarısına kadar saydık ve yirmi dokuzu bulduk. Diğer tarafı yapmamıza gerek yok. Direkt iki ile çarpalım. yirmi dokuz çarpı iki elli sekiz. Şimdi videonun başındaki haritaya tekrar bakınca görüyoruz ki her duvarın dört tane yarım daire şeklinde duvarı var. Yani dört çarpı üçten on iki. Bu on ikiyi de bulduğumuz dev sayısıyla çarpınca altı yüz doksan altı tane dev buluyoruz. altı yüz doksan altıyı da diğer dev sayısıyla topladığımızda elimizde iki yüz yetmiş dokuz bin beş yüz yirmi sekiz adet dev yapıyor. Evet, bu dev sayısı beklediğinizden fazla mıydı yoksa daha mı azdı? Yorumlara yazın. Ben şahsen o duvarlar hiçbir zaman bu kadar büyük ve geniş gelmediği için yüz elli iki yüz tane falan düşünmüştüm. Bayağı küçük düşünmüşüm. Her neyse. Aslında ben bu videoyu devler şu anki dünyamıza saldırırsa nasıl olur diye planlamıştım. Ama titanların sayısını bulmak bile bu kadar uzun sürdüğü için ayrı bir video yapma kararı aldım. Eğer bir sonraki videoda iki yüz yetmiş dokuz bin beş yüz yirmi sekiz adet titan dünyamıza saldırırsa ne olur diye görmek istiyorsanız videoyu beğenip abone olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.